Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
yedinci dönem Toplu İş Sözleşmesi'nin üçüncü oturumu öncesinde Türkiye genelinde ve Zonguldak'ta KESK'e bağlı sendikaların üyeleri iş bırakma eylemi gerçekleştirdi. İş bırakma eyleminin başladığını belirten KESK Zonguldak Şubeleri Platformu Dönem Sözcüsü Erkut Alacalı şöyle konuştu.
Biz KESK olarak en başından beri kamu işvereni olan hükümetin geçtiğimiz altı dönem boyunca yaptığı gibi bu dönemde masaya tutmayan enflasyon hedeflerini, TÜİK'in enflasyon, sahte enflasyon rakamlarını temel alan bir maaş artışı teklifiyle gelmesi durumda üretimden gelen gücümüzü kullanacağımızı ilan ettik. Ne yazık ki hükümet bu kez bizi yanılttı. Açıkçası biz bile bu kadarını tahmin etmiyorduk. Enflasyon hedeflerinin bile altında artışları teklif diye sundu. Biliyorsunuz daha on sekiz gün önce Merkez Bankası yüzde sekiz nokta sekiz olan iki bin yirmi dört enflasyon hedefini yaklaşık dört kat artırarak yüzde otuza çıkartacağını açıkladı. Ama A K P manidar bir şekilde yirmi üçüncü yaşına girdiği on dört Ağustos'ta bize iki bin yirmi dört yılı için taban aylığımıza yansıtılmayan ilave seyyanen ödenek dahil toplamda yüzde yirmi üç maaş artışı teklif etmiştir.
Hükümet zammını al başına çal. Hükümet zammını al başına çal.
Bizleri yıllardır siyasi iktidarın ve yine bu iktidarın hakem kurulunun iki dudağı arasından çıkacak kararlara mahkum edilen bu garabet sisteme karşı hangi sendikanın üyesi olursa olsun tüm kamu emekçilerini yoksulluk sınırının üzerinde insanca yaşamaya yetecek bir ücret, güvenceli istihdam, demokratik bir çalışma yaşamı, grev hakkı ile tamamlanmış gerçek toplu sözleşme sistemi için her adımda omuz omuza vermeye davet ediyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.